Merhabalar gençler, Erhan Hoca ile Coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzla beraber A Y T konularına da başlamış bulunuyoruz. E, A Y T'ye artık startımızı verdik. İlk ünite olarak on birinci sınıfta da gördüğünüz ekosistem ve madde döngüsü konularıyla başlayacağız. Ve bu ünitemizi üç video ile ne yapacağız? Geçeceğiz gençler. Şimdi bu birinci videomuzda ekosistemlerin özellikleri ve işleyişleri üzerinde duracağız. Mesela biyoçeşitlilik. Neydi biyoçeşitlilik? Şimdi baktığımız zaman içinde canlıları barındıran yaşam alanları var ve biz bunun tamamına biz ne diyoruz? Biyosfer ismini ne yapıyoruz gençler? Veriyoruz. Doğru mu? Şimdi yaşadığımız alanda herhangi bir bölgede bakıyorsun genler var, türler var, ekosistemler var. Yani canlı ve cansız unsurlar, canlı ve cansız unsurlar hepsi bir arada, doğru mu? Ve ekolojik olayların oluşturduğu bir bütün var ve buna da biz ne diyoruz? Biyoçeşitlilik ismini ne yapıyoruz? Veriyoruz. Şimdi canlılar yaşamları için mutlaka e, belirli bir şart ararlar, değil mi? Buna bazen dersin ki ışıklı alan, bazıları karanlık alanı sever. Bazıları sıcaklığı çok sever, bazıları düşük sıcaklığa çok nasıldır? Dayanıklıdır, değil mi? Bu şartların değişmesi durumunda, örneğin mesela yaşam alanında ihtiyaç duyduğu şartlar ne yaptı? Değişti, değil mi? Bunu biraz sonra iklim konusunda da göreceğiz. İklimin şartlarında da göreceğiz. Gençler, değişen şartlar varsa oraya buradaki canlılar uyum sağlamak zorunda. Eğer uyum sağlamıyorsan uyumun etkili olduğu yerlere göç edeceksin. Eğer hem göç etmiyorsun hem de bu şartlara uyum sağlamıyorsan o zaman yavaş yavaş ne yapıyorsun? Nesilleri tükeniyor ve ölüyorsun, değil mi? Ortadan kalkıyorsun. Bu yüzden buna biz ne diyoruz? Biraz sonra tekrar göreceğiz. Adaptasyon ismini ne yapıyoruz? Veriyoruz. Şimdi biyosfer dediğine baktığın zaman hidrosfer yani su, atmosfer yani hava ve litosfer yani karadan başlıyoruz, değil mi? Bütün bu canlıların hepsinin genel adına ise biz ne dedik? Biyosfer ismini ne yaptık? Verdik. Şimdi genel olarak canlıların yaşadığı alanlara bakarsak, hani bu tür çeşitliliğinin, canlı çeşitliliğinin en fazla olduğu yerlere bakarsak, şimdi sıcak ve nemli iklim bölgelerini seviyor. Kurak ve soğuk bir bölgeye doğru gittiği zaman hayvan türleri, bitki türleri olmak üzere ki genel ifadesiyle canlı türleri de ne yapar arkadaşım? Azalır. Şimdi mesela dünyada biyoçeşitliliğin en fazla olduğu alan neresidir mesela? Tropikal yağmur ormanları. İleride su ekosisteminde göreceğiz akarsu ağızları. Mesela bataklıklar ve mercan resifleri. Bunlar dünyada biyoçeşitliliğin en fazla olduğu yerler olarak karşımıza çıkar. Denizlerde ise mesela aydınlık alanlarda yaşayan tür çeşitliliği karanlık alanlardan daha nasıldır? Fazladır. Bu yüzden ışığın ulaşabildiği ilk iki yüz metre çeşitliliğin en fazla olduğu yerdir. İlk iki yüz metrede demek ki denizlerde çeşitlilik daha nasıl arkadaşım? Fazla. Derinine doğru indikçe, karanlık ortam arttıkça tür çeşitliliği de ne yapar? Kesinlikle azalır. Şimdi biyoçeşitliliği yeryüzünde dağılışını etkileyen ne gibi faktörler vardır diye bakıyoruz şu an, tamam mı? Şimdi bu faktörler üç ana grupta karşımıza çıkıyor. Fiziki yani doğal faktörler, Sonra paleo coğrafya, yani eski coğrafya, ilk coğrafya gibi böyle algıda kalsın. Ve sonra biyolojik, biyo ne? Canlı, daha çok insan ve diğer canlılar burada karşımıza ne yapacak? Çıkacak. Fiziki faktörlerin de iklim, en babası kimdir? İklim. Sonra yer şekilleri dediğimiz yükselti vesaire falan. Sonra sular ve toprak karşımıza ne yapacak gençler? Çıkacak. İsterseniz bunlara yavaş yavaş bakalım. Çünkü bunlarla ilgili sorular geliyor. Daha akılda kalıcı şeyler bunlar. Rahat olun. Şimdi fiziki doğal faktörler falan denildiği zaman tabii ki kralı kim? İklim. İklim. Çünkü canlıların dağılışını etkileyen bir kere en önemli faktör kimdir? İklimdir, değil mi? Şimdi bitkilerin yetişebilmesi için, yaşamlarını devam ettirebilmesi için mutlaka belirledikleri bir sıcaklık ortamı var. Belirledikleri bir ne var? Yağış ortamı var. Doğru mu? Güzel. Dünya üzerinde mesela sıcaksan, yağışlıysan, yani nemli bir sahada ve ılıman bir sahada, yağışlı bir sahada, sıcak bir sahada ne derseniz deyin, tamam mı? Şimdi dolayısıyla tür çeşitliliği az önce söyledim daha fazla oluyor. Eğer sen sıcaklık ve yağış şartlarını değiştirirsen direkt bitki ve hayvan türleri de buna bağlı olarak ne yapıyor? Değişmek zorunda. Şimdi iklim koşulları canlıların fizyolojik özelliklerini de etkiler. Mesela bulunduğu ortamın şartlarına uyum sağlamasına biz ne diyoruz? Adaptasyon diyoruz. Mesela Ö S Y M bazen bu adaptasyon özelliklerini falan sorabiliyorlar. Örneğin ekvatoral iklimdeki ağaçlar terlemeyi artırmak için geniş yapraklı. Mesela buraya adapte olmuşlar. Hatta çok uzun boylular. İleride biyomlarda göreceğiz. Mesela altta kalanın canı çıksın mantığı var burada. Çünkü boyu uzayan güneş ışığını alıyor. Boyu uzayamayan ya da şöyle söyleyeyim, uzayan altta kalan bitkilerin güneş ışığı almasını engelliyor. E o zaman onun gelişimi orada ne yapıyor arkadaşım? Bitiyor. Mesela çöl bitkilerine bakıyorsun, değil mi? Su kaybını azaltmak için dikenli ve sert yapraklı. İçlerinde adamlar ne yapıyor? Su depolayabiliyor. Mesela kök sistemi müthiş gelişmiş. Çünkü neye ulaşmak istiyor adam bir kere? Suya ulaşmak istiyor. Bakın adam o iklim şartlarına, bölge şartlarına adapte olmuş. Ha, kutuplara geçtiğim zaman hayvanların derilerinin altında kalın bir yağ tabakası bizi bekliyor. E neden? Düşük sıcaklıktan, değil mi? Korunabilmek için. Bu yüzden gençler iklim şartları değiştiği zaman bitki ve hayvan türleri de otomatikman ne yapıyor? Değişiyor. Şimdi bu yer şekillerine baktığımız zamansa yer şekillerinde yükselti, bakı, eğim ve dağların uzanış doğrultusu karşımıza ne yapacak? Çıkacak. Şimdi bunlar aslında ne yapıyor biliyor musunuz? İklim şartlarını etkileyerek canlıların dağılışını etkiliyorlar. Örneğin yükselti. Yerden yükseldiği zaman sıcaklık şartları iki yüz metrede bir derece azalır mı? Azalır. Bitti. Yükseklere doğru çıkıldıkça altlar az yağış alır ama yüksek yerler daha fazla ne yapar? Yağış alır mesela. Bakı. Şimdi güneşe bakan tarafta değil mi bu? Şimdi dolayısıyla bakı tarafı sıcak, bakı olmayan taraf, diğer tarafsa güneş ışınlarını alamadığı için çok nasıldır? Soğuktur. E o zaman Sıcaklık şartları değişiyorsa o zaman bitki ve hayvan türleri, yani genel adıyla da canlı türleri değişir mi? Değişir. Eğime baktığın zaman eğimli yerlerde biraz bakıyı andırır mesela. Şimdi ee, eğimli sahalarda toprak mesela bazı yerlerde ince olur, bazı yerlerde kalın olur. Eğimsiz yerlerde, eğimli yerlerde daha ince olur. Çünkü aşağıya doğru bir süpürülme vardır. Yine eğimden dolayı bazı yerler aldığı ışını diğer taraflara ne yapmaz? Arka taraflara iletmezler. Değil mi? Dağların uzanış doğrultusuna bakalım. Mesela Karadeniz'den örnek verelim. Denizden gelen hava kütleleri denize bakan yamaçlara bol yağış bırakır. Nemli bir ortam, bitkiye bak, gür. Ama iç taraflara nemli havanın girmesine izin ne yapmazlar? Vermezler. Gördüğünüz gibi bu bitkilerin ya da canlıların dağılışını etkileyen, biyoçeşitliliği etkileyen bu iklim konusu, şey, e, yer şekilleri konusuna baktığımız zaman gençler kafamıza çok fazla şeyler getirmeyin. Gördüğünüz gibi adamlar ne yapıyor? İklim üzerinde, sıcaklık ve yağış üzerinde rol oynayarak canlı dağılışını otomatikman ne yapıyorlar? Etkiliyorlar. Sonraki faktörümüz su. Su şimdi canlılar için, tüm canlılar için değil mi? Hayati bir öneme sahip. Şimdi canlılara bakıyorsun, bir kısmı karada yaşıyor. Bir kısmı nerede yaşıyor? Suda yaşıyor. Hem karada hem suda yaşayan türler de var. Doğru mu? Şimdi mesela genel olarak örnek verirsek domates gibi bazı bitkilere bakıyorsun. yüzde doksan beşi falan sudan oluşuyor mesela. Vazgeçilmez bir unsur değil mi? Çok uzağa gitmenize, kafanıza farklı şeyler algılamanıza gerek yok. İşte sofranızda her zaman gördüğünüz domatesten bile soruyu çözebilirsiniz. Mesela durgun suları nilüfer çok sever. Nilüfer çiçeği. Mesela kökleri istisna suyun altında. Yaprak ve çiçekleri ise suyun üzerinde. Yani her bitkinin, canlının su ihtiyacı farklı olabildiği gibi ama mutlaka ama mutlaka suya ihtiyaç ne yapıyor? Duyuyor diyebiliriz. Şimdi gelelim toprağa. Şimdi toprağa baktığımız zaman, şimdi toprak birçok canlının bir kere yaşam alanı, doğru mu? Şimdi bitkiler için çok hayati bir önem. Mesela bitkiler ürünlerini olgunlaştırıyor, gelişiyor, ürün alıyorsun, yetişiyor. E bu bütün mineralleri, geçimini ya da ürününü sağlayacak olan bütün mineralleri nereden alıyor? Topraktan alıyor. Peki bunları topraktan alırken işte e, su kanalları yoluyla alıyor vesaire falan, değil mi? Bunları zaten iklim şartlarında ya da ekonomik coğrafyada falan bunları görüyoruz zaten. Bu yüzden toprakların mineral özellikleri birbirinden farklıdır. Kimisi tuzlu, kimisi kireçli, kimisi çok yıkanmış, kimisi az yıkanmış. Bu şartlar değiştiği zaman e, otomatikman bitki türleri de mecburen ne yapmak zorunda? Değişmek. Bir kere tarım ürünü düşün. Mesela çay niye sadece Rize'de? Ya da işte bakıyorsun muz tropikal bir alanda, değil mi? Bunlar şartlarını değiştirdiğin zaman toprak şartları da burada oldukça etkili. Mesela çay yıkanmış toprağı sever. Ama mesela İşte tahıllara falan bakıyorsun. Çok yıkanmış toprağı ne yapmaz? Sevmez gibi. Bir de canlılar için e, barınma alanıdır toprak biliyorsunuz. Bazı hayvanlar toprakların içine yaparlar ve orada yaşarlar yuvalarını. Mesela yılan gibi, köstebek gibi, karınca gibi, kirpi gibi, solucan gibi, kunduz gibi, değil mi? Bu yüzden toprak iki açıdan da ele alabileceğimiz bir unsur. Şimdi paleocoğrafyaya geldiğimiz zaman bunu aslında şeylerde görüyorsunuz. Mesela iki yüz elli milyon yıl önce Pangea denilen bir tek bir kıta halindeymiş dünya. Sonra iki yüz milyon yıl önce yavaş yavaş işte Lavrasya, Gondwana diye ikiye ayrılmış. Sonra birbirinden ayrılıyor. Günümüzde ise Kuzey Amerika'sı, Güney Amerika'sı, Avrupa'sı, Afrika'sı, Avustralya'sı diye günümüzdeki görüntüsünü ne yapıyor gençler? Alıyor. Şimdi kıtalar Pangea'dan günümüze geçene kadar kara ve denizlerin bir kere dağılış alanları ne yaptı? Ya da yayılış alanları ne yaptı? Bir kere değişti. Bir sürü değişiklikler meydana geldi. Şimdi kıtalar bazı yerlerde birbirinden uzaklaştı. Bazı bir yerlerde birbirine ne yaptı? Yaklaştı, değil mi? Bunu mesela bazı konularda görüyoruz. onuncu sınıfın içerisindeydi bu konunun temeli hatırlarsanız. Mesela Güney Amerika'daki türlere bakıyorsun ve Afrika'daki türlere bakıyorsun. Birbirinin benzeri. Arada koskocaman kim var? Atlas Okyanusu var. Ve ÖSYM soruyor. Diyor ki bu kıyılarda ve bu kıyılarda diyor, bu kıtada ve bu kıtada aynı diyor türlere rastlanması, aynı fosillere rastlanması bana neyi kanıtlar? Kanıtladığı şey şu. Eskiden burası bir bütünmüş. Sonra birbirinden ne yapmış gençler? Ayrılmış. Bu yüzden kıtaların ayrılması tabii ki canlıların dağılışını ne yapar? Etkiler. Aynı kimin gibi? İklim değişiklikleri gibi. Şimdi iklim değişikliklerine baktığım zaman geçmişten günümüze kadar iklim türleri bayağı bir değişiklik ne yapmış? Göstermiş, değil mi? Geçmişteki iklime bakıyorsun inanılmaz sıcak, inanılmaz nemli. Günümüze bakıyorsun e, dünyanın her yerinde farklı farklı iklim tipleri karşımıza çıkıyor. Hatta bu şeylerin değişmesi birçok canlı türünün yok olmasına, bazı türlerin çevreye uyum sağlayamamasına, değil mi? Bazılarının göç etmesine neden ne yapmış? Olmuş. Şimdi bu iklim değişikliklerinde hani jeolojik devirler vardı yine onuncu sınıfın konusu hatırlarsanız. Orada şöyle bir şey demiştik değil mi? Buzullaşma ve buzullaşma öncesi, hatta buzullaşma sonrası diye. Şimdi önceden buzullar ne yapıyor? Her yerde kaplı. Sonra bir anda buzullar ne yapıyor? Eriyor. Şimdi buzullar eriyince deniz seviyesi, okyanus seviyesi bir anda ne yapıyor arkadaşım? Yükseliyor. O zaman kara ve denizlerin su seviyeleri değişince bazı karalarda yaşayan canlılar bir anda su altında ne yapabiliyor? Kalabiliyor, değil mi? Bak türleri ne yapıyor? Yok oluyor. Mesela farklı bir açıdan bakarsak özellikle çizdim bakın Bering Boğazı soru olarak karşınıza gelebilir Alaska ve Sibirya olarak. Şimdi Bering Boğazı O dönemde donmuş. Mesela bir tarafında Kuzey Amerika, yani kim var? Alaska. Diğer tarafında Asya, yani kim var? Sibirya. Şimdi aslında arada koskoca bir boğazdan bahsediyorum. Tür geçişi mümkün değil. Ama Bering Boğazı buzullarla donduğu zaman Kuzey Amerika ile bu Asya arasında bir ne meydana gelmiş? Geçiş meydana gelmiş. Hatta bazı türlerin oradan Amerika'dan Asya'ya, Asya'dan Amerika'ya geçtiği de söylenebiliyor. İşte iklim değişikliği bu derece rol oynayabiliyor. Şimdi gelelim şu biyolojik faktörlere. Bu biyolojik faktörler önceden çok az etkileyen faktörler arasındaydı. Ama maşallah biz insanlar biliyorsunuz e, hızlı bir nüfus artışı ve şehirleşmeyle beraber belki de günümüzde biyoçeşitliliği, canlı türünün dağılışını etkileyen en önemli faktör haline ne yaptık? Geldik. Bunu nasıl yaptık? Hızlı nüfus artışı ve şehirleşme ile çevreye doğru inanılmaz derecede kontrolsüz bir şekilde ne yaptık biz? Yayıldık. Sonra sanayileşme, ev ve sanayi atıklarını artırdı. Sulak alanları kuruttuk. Aşırı ve bilinçsiz bir avlanma ne yaptık? Yaptık. Akarsu üzerine barajlar yaptık. Tarımda aşırı ilaçlama ve gübreleme yaptık. Hiçbir şey yapmadıysak ilaçladığımız traktörleri gittik akarsu kenarlarında, göl kenarlarında yıkadık ve göl ve akarsudaki biyoçeşitliliği olumsuz bir şekilde ne yaptık? Etkiledik. Daha da rahat durmadık. Savaşlar çıkardık. Orman yangınları meydana getirdik. Bakın insan diğer canlılar içerisinde biyoçeşitliliği şu an günümüzde en çok etkileyen faktör haline gelmiştir. <clears throat> Diğer canlılarda ise gençler bazen e, bitkiler hayvanları, bazen hayvanlar bitkileri, bazen hayvanlar hayvanları ne yapabiliyor? Dağılışını etkileyebiliyor. Şimdi karşılıklı bir etkileşim içerisinde değil mi bunlar? Bu yüzden sayının değişmesi, türlerin değişmesi bu etkileşim içerisinde bazen türler azalabiliyor, sayılar azalabiliyor. Mesela nesil e, tükenme noktasına falan ne yapabiliyorlar? Gelebiliyorlar. Şimdi burada mesela bir tane örnek aldık. Bu da e, kazanımların içerisindeki bir örnek. Otoburlar artıyor. Etoburların da sayısı artıyor. E doğru, çünkü etoburlar zaten bu otoburlarla ne yapıyor? Besleniyor. Bazı kuşlar bitki tohumlarını alıyor, başka bölgelere taşıyor ve bitkilerin yayılmasını olumlu anlamda ne yapıyor? Etkiliyor. Bazı otçullarsa hani biz insanlar gibi hep sevdiğimiz şeyleri çok tüketiriz ya böyle. Bu otçullar da hep sevdikleri otları yiyor. Sonra ortama bir bakıyorsun, o sevmedikleri ya da o hayvanların tüketmedikleri otlar kalmış. E sonra ne yapıyorlar? Sevdikleri otlara doğru bir göç içerisine ne yapıyorlar gençler? Giriyorlar. Evet, birinci videomuzun sonuna geldik. Gençler YouTube ve Instagram'da Erhan Hoca'yla coğrafyada kalın. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.